Değerli basın mensupları, hepinize çok teşekkür ederim öncelikle basın toplantımızı izlediğiniz için. Şimdi değerli basın mensupları, gündem yoğun. Her gün yeni bir gündemle, Türkiye'nin gerçeği olmayan bir gündemle uyanıyoruz. Yeni bir gündem yaratılmaya çalışılıyor. Bu koronavirüs süresinde İktidar Partisi vatandaşlarımıza sahip çıkamadı. Doğru dürüst maskeyi bile dağıtamadı. Maskedeki süreci biliyorsunuz, adeta Türkiye'yi bir maskeli baloya çevirdiler. Önce satamazsın dediler, sonra te- postane dediler, ardından E-Devlet yoluyla dağıtacağız dediler. Eczaneye satış yasaklandı. Sonra eczanelere satış serbest bırakıldı. Ancak buna karşı bütün engellemelere rağmen Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediyelerinin vatandaşlarına yardım etme girişimlerini engellemelere rağmen, ekmek dağıtmalarını engellemelere rağmen Cumhuriyet Halk Partili belediyeler insanları açta ve açıkta bırakmadılar. Aslında onların kimyasını bozan da tabuydu. Hem geçtiğimiz yirmi dört Haziran seçimlerinde hem de otuz bir Mart seçimlerinde en büyük propaganda malzemeleri neydi? C H P gelirse sosyal yardımları kesecek diyordu. Ama Cumhuriyet Halk Partisi geldi, bırakın sosyal yardımları kesmeyi, hiç ayrım yapmadan, siyasi kimlik, parti ayrımı yapmadan bütün vatandaşlarına yardım etti ve sosyal yardımları neredeyse dört kat artırdı. Şimdi bu başarıyı hazmedemedikleri için, bu başarıyı gölgelemek istedikleri için gündemi değiştirmeye çalışıyorlar. Genel Başkanımızın söylediği gibi A K P Türkiye'yi yönetemiyor, adeta savruluyor. O nedenle gündemi darbe ile, Selçuk Bayraktar ile meşgul etmeye çalışıyorlar. Dolar yedi nokta yirmi dört olmuş, konuştukları konu C H P, konuştukları konu Özgür Özel, Canan Kaftancıoğlu, konuştukları konu Veli Ağbaba. Bunlara söyleyeceğimiz tek bir şey var. Allah size akıl fikir versin diyoruz. Türkiye yanarken, insanlar açlıktan nefesleri kokarken, maskeyi dağıtamazken konuları hem ulusal seslenişte hem milletvekillerinin yapmış olduğu tek şey C H P. Onlara Allah akıl fikir versin demekten başka bir şey de elimizden gelmiyor. Sadece hükümet mi, ona bağlı çalışan troll ordusu da, troliçe ordusu da Cumhuriyet Halk Partisi bütün milletvekillerine partimize saldırmaya devam ediyorlar. on iki maddelik bir, bir sözleşme yayınladılar. Adeta kendilerini inkar ediyorlar. Tekrar söylüyoruz, trolüyle, gazetecisiyle, milletvekiliyle gündemi değiştirmeye çalışıyorlar. Öncelikle benim bu konu, benimle ilgili olan bu konu nereden başladı size izah etmek istiyorum. otuz bir Mart seçimlerinin ardından altı Mayıs'a kadar kısa süre İstanbul Büyükşehir Belediyesi Ekrem İmamoğlu tarafından yönetildi. Yeni yönetim tarafından belediye verilerinin yedeklenmesi üzerine geçtiğimiz yıl Nisan ayında A K P mahkeme tarafı, mahkemeye başvurarak verilerin yedeklenmesini engellemek istemişti. Biz de o dönemde bunun sebebinin bazı vakıflara, derneklere yaptığı desteğin ortaya çıkmasının engellenmesi için yapıldığını belirten küçük bir tweet attık. Tweette yer alan rakamların tamamı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin hazırladığı raporlara dayandırılmıştı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi elli altı sayfalık bir rapor hazırlamıştı. Adı S T K Sivil Toplum Kuruluşu Okul Yurt Faaliyet Raporu, tarih iki bin on sekiz. Ensar, Türgev, TÜGVA, T üç, Aziz Hüdayi gibi yönetim profillerinde A K P'ye yakın isimli, isimlerin bulunan vakıflar, vakıflara İstanbul Büyükşehir Belediyesi olanaklarıyla verilen hizmetler ayrıntılarıyla yer alıyordu. Bu rapordan hareketle T üç Vakfı'na kırk bir nokta bir trilyon para, kırk bir nokta bir trilyon yardım yapıldığı ortaya konulmuştu. Destek verildiği ortaya konulmuştu. T üç Vakfı'na kırk bir nokta bir milyon, bir milyar, pardon kırk bir nokta bir trilyon destek verildiğini yazmıştık. TÜGVA'ya aynı raporda TÜGVA'ya yetmiş dört nokta üç trilyon, Türkiye Türgev'e elli bir nokta beş trilyon, Ensar'a yirmi sekiz nokta yedi trilyon, Okçulara on altı nokta altı trilyon gibi, Aziz Mahmut Hüdayi Vakfı'na on altı nokta beş trilyon gibi yardımların yapıldığını tweetimizde söylemiştik. Vay sen misin bunu söyleyen? Nasırlı parmaklarına basılmış gibi hoplamaya başladılar. Bize dava açtılar değerli basın mensupları. İyi ki, iyi ki de açtılar. Gerçekleri, gerçekler belgeleriyle birlikte mahkeme kayıtlarına geçiyor. Bakın T üçün, yani bugün bizim saldırıya maruz kaldığımız T üçün İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne iki bin on sekiz maliyeti ne kadar? Bu bedeller İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin açıkladığı resmi belgelerdir. Benim uydurduğum rakamlar değildir. Bakım, onarım, tadilat yirmi bir trilyon üç yüz kırk beş bin lira. Tefrişat altı nokta sekiz yüz doksan üç trilyon, ulaşım sekiz yüz elli beş, yeme içme iki bin sekiz yüz altmış iki, personel desteği beş, beş trilyon üç yüz on yedi, Tanıtım medya otuz beş milyon, deney proje beş trilyon yirmi bir milyon. Bu rakamlar bunlar değerli arkadaşlar. Bu rakamlar A K P'li Mevlüt Uysal döneminde açıklanan rakamlar. Bizim açıklamış olduğumuz rakamlar değil. Bizim söylediğimiz çok net. iki bin on sekiz yılı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden kırk bir milyon lira değerinde destek aldınız mı, almadınız mı? Sorduğumuz soru bu. Bakın, A K P'nin teftiş kurulu raporu burada. Bakın, teftiş kurulu raporu burada. Yine İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin iki bin on sekizdeki iki bin on sekizdeki okul yurt faaliyet raporu burada. Her şey açık açık yazılı değerli arkadaşlar. Her şey açık açık yazılı. Bakın, bu da protokol. Bu da İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile K üç Vakfı'nın imzalamış olduğu protokol. Burada neler yapılacağı açık açık yazılı arkadaşlar. Bunun altında kimin imzası var? Bakın, bunun altında değerli basın mensupları, bunun altında Mevlüt Uysal İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ile T üç Vakfı'nın Yönetim Kurulu Başkanı'nın imzası var. Mevlüt Uysal ve T üç Vakfı'nın Yönetim Kurulu Başkanı. Yani bizim altında imzamız olan bir şey yok. Kaldı ki değerli basın mensupları, kaldı ki benim paylaşımım aynen şöyle. Selçuk Bayraktar'ın mütevelli başkanı olduğu T üç Vakfı'na kırk bir milyon, kırk bir nokta bir milyon lira destek sağlanmış, destek verilmiş. Burada benim açıklamamda tehdit yok, hakaret yok, küfür yok, bir suçlama yok. Ancak benim attığım tweet'e karşı, bana karşı alçakça iftiralar var troller tarafından. Tehdit var, hakaret var, küfür var. Ama bu gerçekleri hazmedemeyip bana iftira atan, olmadık hakaretler ve tehdit eden, tehdit sıralayanlar da kamuoyunun vicdanına havale ediyorum. At, benim attığım tweetten rahatsız oluyorsun, yaygarayı koparıyorsun ama bana atılan iftira ile ilgili, bana atılan hakaretle ilgili ses çıkarmıyorsun. Bunu da milletin vicdanına havale ediyorum. Kimsenin, değerli arkadaşlar, kimsenin ürettiğine, teknolojisine, sanayisine karşı değiliz. Ama kimse dokunulmaz değildir, sorgulanamaz da değildir. Rakamlar, belgeler burada. Biz, bize verilmedi diyor. O zaman bu tadilat nerede yapıldı? Bu araç gereç nereye alındı? Bu personel nerede istihdam edildi? Ben bunları söylemiyorum.
Mevlüt Uysal dönemini İstanbul Büyükşehir Belediyesi söylüyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi söylüyor değerli arkadaşlar. Bu belgeler gerçek değilse o zaman kırk bir trilyon nerede? Kedi buradaysa ciğer nerede? Ciğer buradaysa kedi nerede? Anlamadığımız bu gerçekleri söyleyince neden zorlarına gidiyor? Nakit para iddiasında olan yok ama hala para almadık diyorlar. Maskeler nerede diye soranlara bizi bölemeyecekler diyor. Dolar yedi nokta iki liraya geçti diyoruz, asla başaramayacaksınız diyorlar. İşsiz sayısı sekiz milyona dayandı deyince ezanı susturamayacaksınız diyorlar. Esnaf bitti tükendi, iflas ediyor. Millet açlıkla karşı karşıya diyoruz. Kimse darbe yapmayı aklından geçirmesin diyor. A K P'nin bu akıllara durgunluk veren manipüle çalışmasından T üç Vakfı da T üç Vakfı da esinlenmiş olacak ki biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden destek almışsınız deyince asla teknoloji hamlesi yolundan dönmeyeceğiz diyorlar. Biz kırk bir milyon lira destek raporlarda var dedikçe asla öğrencilerimizi, gençlerimizi yalnız bırakmayacağız diyorlar. Gerekirse vecihi hürkuş gibi bedelini öderiz diyorlar. Devrim arabalar diyorlar, Nuri Demirağ diyorlar, solunum cihazı diyorlar. İHA diyorlar, SİHA diyorlar. Size bunları yapmayan diyen mi var? Size öğrencileri bilgisayarla bilgisayar öğretmeyin diyen mi var? Size İHA yapmayın, SİHA yapmayın diyen mi var? Sanki Vecihi Hürkuş'u Vecihi Hürkuş'a bedeli Veli Ağbaba ödetmiş. Sanki devrim arabalarına benzini Veli Ağbaba koymuş, koymamış. Sanki solunum cihazının önündeki engel Veli Ağbaba. Böyle bir çarpıtma, böyle bir algı operasyonuna karşı karşıyayız. Bu algı operasyonunu maalesef parlamento yüz yüze baktığımız insanlar yapıyor. Maalesef koca koca milletvekilleri yapıyor ve maalesef birileri milletvekillerini tehdit ederek bir troll başı, bir meczup milletvekillerini tehdit ederek diyor ki Veli Ağbaba ile ilgili tweet atmazsanız sizin isimlerinizi listeleyeceğim diyor. Türkiye'de milletvekilini yöneten bir troll. Bu da o milletvekilleri açısından utanç verici değerli arkadaşlar. Beni savunma sanayine, teknolojiye karşı çıkıyor gibi gösteremezsiniz ey troll ordusu. Terörle mücadelenin kahramanları, savunma sanayinin kahramanları, milli gemi projesini yapanlar, en iyi askeri pilotları kumpaslarla cezaevine atıldı da onların yanında ben vardım, biz vardık.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Genelkurmay Başkanı terör örgütü lideri. Türk Silahlı Kuvvetleri terör örgütü ilan edildiğinde, bütün yurtsever subaylar içeri atıldığında, milli cepheyi yapanlar Hasdal'da ölüme terk edilirken onların yanına dimdik duran C H P'yi ya da Veli Ağbaba'yı savunma sanayine, terörle mücadeleye, teknolojiye karşı gibi göstermek kimsenin hakkı değildir, haddi de değildir. Bize böyle bir iftira ve yalan atmak hiçbir ahlaka, hiçbir vicdana, hiçbir insanlığa sığmaz, sığamaz. Karşınızdaki bir milletvekili doğruları söylemeye devam edecek, kamuoyuyla paylaşmaya devam edecek. Değerli arkadaşlar, ben bunları söylüyorum. Mevlüt Uysal dönemi İstanbul Büyük Belediye, affedersiniz, ben bunları söylemiyorum. Değerli basın mensubu, ben bunları söylemiyorum. Mevlüt Uysal dönemi İstanbul Büyükşehir Belediyesi söylüyor. Bu belgeler gerçek değilse o zaman kırk bir trilyon nereye gitti bu araştırılsın. Kedi buradaysa ciğer nerede? Ciğer buradaysa kedi nerede? Değerli arkadaşlar, benim kısaca söyleyeceklerim bunlar. Gündem değiştirmeye devam ediyorlar ama biz Türkiye'nin gerçek gündemini takip etmeye devam edeceğiz. Dolar yedi nokta yirmi dört, insanlar açlıktan kırılıyor. on sekiz milyona yakın işsizimiz var. on sekiz milyona yakın işsizimiz var. İnsanlar bin yüz yetmiş yedi liraya geçime zorlanırken biz bu gerçekleri söylemeye devam edeceğiz. Türkiye'nin gündemi ekonomi, Türkiye'nin gündemi yokluk, açlık, işsizlik, Türkiye'nin gündemi korona. Bunları söylemeye devam edeceğiz.